Merhaba arkadaşlar. Teknosa nokta com'dan almış olduğum SanDisk Extreme Pro yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza kartını tanıtıyorum. Bu hafıza kartını GoPro kamerada kullanmak için aldım. Telefonlarda da kullanılabilen bir hafıza kartı. Şöyle yakından baktığımızda dört K Ultra H D kayıt yapabiliyor. iki yüz megabayt bölü saniye hızında okuma yapabiliyor. doksan megabayt bölü saniye hızında yazma yapabiliyor. Ayrıca hava koşullarına, zor koşullara dayanıklı bir hafıza kartı. Yanında adaptörü var. Hafıza kartını adaptöre takarak fotoğraf makinelerine uyumlu hale ya da bilgisayarlara uyumlu hale getirebiliyoruz. Teknosa nokta com bana bunu G P N Teknoloji aracılığıyla gönderdi. Temmuz iki bin yirmi üç itibariyle fiyatı beş yüz seksen dokuz T L. Hafıza kartının fiyatları gigabaytına göre ve okuma ve yazma hızlarına göre değişiyor. Bu rakamlar yükseldikçe fiyatları da artıyor. SanDisk Extreme Pro Micro S D X C hafıza kartı. Adaptörlü versiyon. İzlediğiniz için teşekkürler.